Sümeyye, ne yapıyorsun bakalım?
Üzüm yiyorum.
Üzüm yiyorsun, afiyet olsun sana. Okuldan da yeni çıktın değil mi?
Evet.
Nasıl geçti okulun?
Güzel geçti.
Derslerini dinledin mi?
Dinledim.
Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musun?
Nereye?
Yeni yapılan parka. Tabii yapıldıysa orada video çekeceğiz beraber.
Oley.
<laughs> Hadi gidelim bakalım. Şurada da park var. Şurada. Orada oynamak ister misin?
İyi değil. Bak.
Orada da uçak var. Değil mi? Oraya gitmek ister misin ya da buraya? Ya buraya gidelim ya oraya gidelim. Buradaki aletlere gidelim istersen. Uçağa gidelim mi?
Hayır.
Uçağa gidelim. Hadi bir tane uçağa gidelim Sümeyye, gel.
Hayır.
Uçağın içine binelim ya. Hadi.
Hayır.
Hadi hadi gel gel.
Hayır.
Hadi gel. Oyalanma. Uçağın içine binelim beraber. Sonra uçarız belki. <laughs> Bak uçağımız burada.
Bunu kırıp yersek ne olur?
Sümeyye, uçağımızın rengi hangi renk? Bak bakalım üzerinde hangi renkler var?
Beyaz, turuncu, siyah,
Beyaz var, turuncu var. Evet.
mavi, sarı.
Mavi var ve sarı var değil mi? Peki bu uçağın merdivenleri hangi renk Sümeyye?
Turuncu.
Turuncu da merdivenleri var. Hadi uçağa bin bakalım.
Tamam, sen bana sor.
Hadi bakalım uçağa bin. Çık merdivenlerini güzelce. Ay ne kadar büyük bir uçakmış böyle bu ya. Kocamanmış. Hadi bin bakalım Sümeyye. Neredesin? <laughs> Hadi bakalım şuradan kayabilirsin. Oradan kayabilirsin. Kay bakalım. Hadi kay bakalım uçaktan.
Tamam.
Uçağın kanadından aşağı doğru kayıyor Sümeyye. Kaydık. Güzelmiş değil mi?
Evet.
Kocamanmış. Tekerleri de var. Sümeyye, kaç tane tekeri var bu uçağın? Bak bakalım.
1, 2, 3, 4.
4 tane de tekeri var uçağın. Böyle kocaman, sarı renkli, mavi renkli. Turuncu da pervanesi var değil mi Sümeyye?
Evet.
Hadi kay bakalım.
Aa, hadi gidelim.
Hadi gidelim, kay da inelim, gidelim hadi. Gel, kaymayacak mısın buradan? Neden?
Hayır.
İyi tamam, hadi gidelim, kay. İn oradan hadi. Buradan mı kayacaksın? Kay bakalım. Hadi gidiyoruz.